Timsahtır. Timsahın burada ne işi var? Timsah. Anladın mı? Bak şimdi görüyorsun gergedan. He, gergedan. Bak çizmişler.
Göbeklitepe Ziyaretçi Merkezi'nde aslında gelen ziyaretçilerimizin Neolitik dönemi anlamlandırması, özellikle buzul çağından sonraki Göbeklitepe'nin ortaya çıkışından sonraki o hikayeyi anlaması açısından önemli bir kurgu var. Nedir bu? Buzul çağından çıkış, Neolitik dönem insanın avcı ve toplayıcı olarak hareket etmesi, bununla ilgili barınaklarını oluşturması, sonraki süreçte de Göbeklitepe'nin inşası, bununla ilgili animasyon filmleri artı belgesel filmler var. Akabinde de tarımla ilgili olarak avcı ve toplayıcılıktan aslında tarımı ve hayvanların evcilleştirilmesine giden o yolu takip eden, o insanlık sürecini takip eden bir hikayeyi zaten kurguluyoruz. Gelen ziyaretçilerimiz de bu deneyimi görerek, içerisinde yaşayarak aslında memnuniyetlerini de bize dile getiriyorlar. Zaten ziyaretçilerimize söylediğimiz şey, Göbeklitepe'yi görmeden önce bu ziyaretçi merkezini görerek alanın nasıl oluştuğunu, alanı bir nevi deneyimleyerek aslında Göbeklitepe'ye gitmeleri. Bu anlamda da zaten ziyaretçilerimiz büyük çoğunluğu bu alanda ziyaret ediyorlar.
Buradaki canlandırmalar da çok güzel, çok iyi benzetiyorlar. Daha yeni nasıl avlandıklarını da göstermişti. Çok iyi anlatıyorlar, çok iyi benzetiyorlar. Sanki eski zamanda o zamana gitmiş gibi hissettim. Yani çok iyi.
Yafadan Tayfa'daki gibi yapmışlar. Bence çok güzel. Burayı iyi ki de gelip gördüm.
Şu an çok güzel yapılmış, her yer düzenlenmiş. Yani bu içerideki görseli de seyrettik, beğendik yani çok etkilendim. Hatta iki defa uzun uzun seyrettim. Yani tüyleri diken diken oluyor insanın. Hissediyorsun yani buradaki yaşantıyı sanki anlatılmışlar. Değişik bir şekilde anlatılmış. Hoşuma gitti, evet.